Dirseklerimi hafif kıraraktan göğsümü açıyorum ve omuzumu ağrıtmayacak seviyeye kadar stretch yapıyorum, göğsümü esnetiyorum ve buradan sanki bisepslerimle göğüslerimi sıkıştırmaya çalışıyormuşçasına yukarıya doğru geliyorum. Stretch yaptım, boom. Stretch yaptım, esnettim göğsümü, boom. Son bir tekrar. Şimdi fly'da tükendik. Hemen arkasına press yapıyoruz. Max tekrar. Hoppa. Bir. Bu acıyı hissetmeniz lazım. Şimdi normalde 26 kilo tabii ki press için bana çok hafif bir kilo. Ama fly'da zaten göğsümü yorduğum için, zaten tükenişe gittiğim için ve hemen arkasına hiç dinlenmeden press yaptığım için gerçekten çok zorluyor. Ama çok iyi hissettiriyor. Bu egzersizde iki set uyguluyoruz. 10-12 tekrar fly'da tükenişe gitmeye çalışıyoruz.